Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sezon finalinden son kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizimiz bu sezonu da tamamladı. İşte sizler için son bölümden son kamera arkası paylaşımlar videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.